Bozkurt YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte WePlay 2. bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar videom çok uzun olmayacak. Bugün yapmam göstermem gereken şeylerden birisi oyunda nasıl altın kazanabiliriz. Arkadaşlar benim bildiğim kadarını söyleyeceğim sadece. Mesela şu an ekranı gördüğünüz gibi haftalık ödül geliyor mesela. Haftalık ödüllerden kazanabiliyorsunuz böyle. Bakın bana 20 altın verdi mesela. Bu reklamlarda biraz. Mesela arkadaşlar bir arkadaşımız demiş, reklamlar sıkıcı demiş. Bu da doğru söylüyor bence arkadaşımız. Bir de arkadaşlar görevlerden de altın alabiliyorsunuz. Ya bunları tamamlarsınız. Burada 5 altın, 15 altın. Tabii yeterli değil arkadaşlar bu altın şeyleri. O yüzden mesela günlük giriş dedim, 5 altın verdi. Ondan sonra bakın yukarıda gelişim görevi yazıyor bakın. Hatta ufak bir işaret edeyim. Evet, yukarıda gelişim görevi yazıyor mesela. Onu da basabiliyorsunuz. Çaylak. Göreve tamamlamış mesela 10 altın verdi bana. 10x para verdi, altın verdi. Bir de merak edilen bir şey daha var mı diye bakalım. Bunlar ne böyle? Bana mesaj atanlar. Allah Allah. Mesaj atmışlar arkadaşlar. Bu yargıç. Evet, bunda ihbar edebiliyorsunuz. Hadi küfreden birisine küfürlü şeyden yararlanabiliyorsunuz. Nasıl istekleri. Yine arkadaş Azem Talks bilmem ne bilmem işte. Boş verin. Merhaba, nasıl gidiyor? Bana ne? Keşfet diyor mesela. Keşfete de basabilirsiniz böyle. Belki bunlardan da bir şey tamamlayabilirsiniz. Büyük ihtimal size altın verir. Benim diyor. Bir de size şeyi göstereceğim. Oyunda karakter nasıl, karakter girme şeyini göstereceğim size arkadaşlar. Ya nasıl diyeyim? Karakterinizin şeylerini değiştirmek nasıl yapabilirsiniz diye göstereceğim. Bakın burada Pilav Show yazıyor. Pilav Show'a girdiğiniz zaman bakın şimdi gelecek. Evet, şu anda kaynak indirmesi diyor. O indirdi zaten. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, müzik açıldı. Ben bunu nasıl kapatabilirim şimdi diye bakıyorum. Arkadaşlar müziği kapatamıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi bana ait mesela bana gelenlerden biri bu mesela. Ondan sonra böyle eşyalarınızı güncelle. Bunlar şu an bana ait arkadaşlar. Sizlere bu kadar olacaktır ya da belki farklısı olur. Bilemeyiz yani. O yüzden bakın böyle böyle. Karakterinizin suratı da değiştirilebiliyor. Yani bakın zaten alınmış diyor. Zaten sizinkiler de zaten alınmış derse onlar sizindir arkadaşlar. Süresizdir ya da sürelidir, orasını bilemem. Bakın burada zaten çoğu da var. Bunlar büyük ihtimal mağaza bana ait olarak gösteriyor. En son işinizi tamamladığınızda arkadaşlar bu da kaydede bastığınız zaman karakterinizi böyle değişime yapabilirsiniz.
Arkadaşlar ilk videom kaç dakika oldu bilmiyorum ama bu videom ona kadar uzun olmayacağına eminim. Çıkış yaptığınız zaman onaylayın ve çıkabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bir de yorumlara şeye gelmiş. Bir soru gelmiş. Bir kişi küfür etmiş. Küfürden dolayı engellenmiş. Arkadaşlar uygulamada şikayet edildiğiniz zaman genelde engelliyor sizi. Bir de uygulama şeyi yapmış. Küfürlü bir şey yazamıyorsunuz. Yani ben bir denedim. Yazmıyor. Kabul etmiyor. Yazdırmıyor yani. Uygulama bu yönde güzel. Küfür yazamıyorsun karşındaki kişiye. Küfür edemiyorsun. Yani sesli edersin ama seni ihbar ederse de seni banlar. Hatta bir arkadaşımız sağ olsun yorumda yazmış zaten. Banlanmış. Bir de bir arkadaşımız da bir şey sordu bana. Adam ne dedi bana arkadaşlar? Ha, hatırladım. Girdiğinde oyun Arapça gelmiş. Uygulama Arapça gelmiş arkadaşlar. Bunu çözebilir miyiz diye bakıyorum şimdi sizin için. Ayarlara giriyoruz. Abi buradan bir bak. Yani genel de mesela. Bu tercihlere gidiyor. Hesap yönetimi. Bir numarada hesap yönetimi var. Allah Allah. Acaba hangi hesapla giriyorsun? Arap hesabıyla falan giriyorsan kardeşim o hesaptan çıkmalısın bence. Şimdi burada genele bile baktığımızda o şey görünmüyor. Sen nasıl Arapça girdin onu çok merak ediyorum. Arkadaşlar bunu bilen varsa YouTube'da bakın yani. Ben şimdi bulamadım sizin için. Burada görünmüyor zaten. Evet, zaten şeyden tanıtmıştım size. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu bunu noktalayalım. Umarım bu bilgiler sizin işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.